O gece baloda başıma gelenler yüzünden sinirlerim hala düzelmedi.
Aldırma, Avrupa seyahati sinirlerini düzeltir.
Benimle Paris'e geleceksin değil mi?
Vaziyete bağlı.
Ha?
Hadi sen önce şu ıslak mayoyu değiştir, sonra konuşalım.
<laughs> Diskotekte buluşuruz.
Hı hı, tamam.
Hı hı.
Öf, ne parça be!
Ver şunu da biraz da biz bakalım.
Dur, dur bir dakika!
Aman, verseydin be.
Ne oluyor çocuklar?
Abi, yeni bir fıstık, bayılacaksın!
Ver bakayım şu dürbünü. Hı? Hı?
Nasıl buldun abi parçayı? Haklı değil miyim? Fıstık gibi!
Fıstık gibi ha?
Aa!
Gecikmedim ya. Kim bu dünya güzeli? Bir yerden tanıyacağım ama.
Karım Kezban.
<laughs> Şu Anadolu dilberi ha? Ayol bu ne değişiklik!
Oo, demek siz de buradaydınız.
Evet, ben de buradaydım.
Bizim kulüp de panayır yerine döndü artık. Anadolu'dan her gelen köylü rahatça girip çıkabiliyor.
Kırıcı sözleri öyle ustalıkla bulup söylüyorsunuz ki, şimdiye kadar hiçbir erkeğin size evlenme teklif etmeyişinin sebebini çok iyi anlıyorum.
Ne demek istiyorsun? Eğer Sevda isteseydi...
Aa, merak etmeyin, o çok istemiştir ama peşinde koştuğu erkekler istememişlerdir.
Niyetin beni kızdırmaksa boşuna yorulma. Ciddiye almadığım insanların sözlerine kızmam. Ayhan, şekerim Paris'e giderken neden Kezban'ı yanımıza almıyoruz? Orada çok işimize yarardı. Mesela mükemmel gömlek ütülüyor.
Nereye gidiyorsun?
Canımın istediği yere.
Hayır, eve gidiyoruz.
Mersi, çok naziksiniz ama henüz eve gitmek istemiyorum. Gideceğim zaman size haber veririm. Şurada oturup beni bekleyebilirsiniz. <laughs> Bakar mısınız? Şu beye iki Coca-Cola götürün lütfen, benim hesabıma yazın.
Mektebi bitirdiğine sevindim Ömer. Demek artık köye dönüyorsun. Seni çok arayacağım.
Sağ ol bacım. Bilirim beni seversin. Ben de seni çok arayacağım. Bizim köy, karım nasıl gözümde tütüyor bilemezsin.
İnsanın sevdiğinden ayrı yaşaması ne zor şeydir bilmez miyim?
Göreceksin bak, Ayhan Bey de senin kıymetini anlayacak. Çok mesut olacaksınız.
Anlayacak mı dersin?
Elbette.
Hiç olmazsa ara sıra dertleşiyorduk. Şimdi sen de gidiyorsun. Çok yalnız kalacağım.
Unutma, her zaman için senin dostunum. İhtiyacın olduğu an beni ara. İki satır yaz, hemen gelirim.
Tabii Ömer, ondan hiç şüphem yok.
Allah'a ısmarladık Kezban.
Güle güle. Güle güle Ömer, İnşallah hayatta çok muvaffak olursun.
Senden bazı şeyleri konuşmak istiyorum.
Eğer çok mühim değilse daha sonra konuşsak. Berbere randevu verdim, şimdi dinleyecek vaktim yok.
Şoförle çene çalmaya vaktim var ama.
Ne o, yoksa kıskandınız mı?
Ben mi? Daha neler? Seni ne diye kıskanacakmışım? Ama ne de olsa benim adımı taşıyorsun. Basit bir şoförle aşırı samimiyet kurmaman icap eder.
Ben istediğim insanla samimiyet kurarım.
Hayır, kuramazsın.
Neden? Ben sizin ahbaplarınıza karışıyor muyum?
Karışamazsın tabii. Buna ne hakkın var?
Aa, ben de aynı cevabı verecektim. Sizin sinirleriniz çok bozulmuş. Herhalde Paris seyahati iyi gelecek.
Evet, hem de çok iyi gelecek.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Yarın sabah.
Öyle mi?
Evet öyle. Bir itirazın mı var?
Yo, ne itirazım olacak? Bana ne? İyi yolculuklar.
Hı.
Birkaç saat sonra Paris'te olacağız. Benimle geldiğin için öyle sevinçliyim ki.
Bırak kolumu.
Yoksa sana sarılmamı istemiyor musun?
Yo, ama bir gören olabilir. Unutma ki ben evli bir adamım.
Bu sefer hata ettim galiba. Onu o kadar kızdırdım ki Paris'e gitmesine sebep oldum. Korkarım artık yapacak bir şey kalmadı.
Kim demiş? Bu keratanın senden kaçışı, seni sevdiğine alamettir.
Öyle midir dersiniz?
Elbette! Fakat gene de elimizden kurtulamayacak. Onu tuşa getireceğiz, tuşa!
Burada olmadığına göre ne yapabiliriz?
Sen de peşinden Paris'e gideceksin.
Paris'e mi gideceğim?
Elbette!
Tous les matins, il achetait son petit pain au chocolat. La boulangère lui souriait, il ne la regardait pas.
Et pourtant, elle était belle, les clients ne voyaient qu'elle. Il faut dire qu'elle était vraiment très croustillante, autant que ses croissants. Et elle rêvait mélancolique, le soir dans sa boutique, à ce jeune homme distant. Il était myope, voilà tout, mais elle ne le savait pas. Aïe, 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 aïe. Il vivait dans un monde flou où les nuages volaient bas. Aïe, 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 aïe. Il ne voyait pas qu'elle était belle, ne savait pas qu'elle était celle que le destin lui envoyait à l'aveuglette pour faire son bonheur. Acheta des lunettes à l'élu de son cœur. Dans l'eau chaude des galettes, des baguettes et des babas. Aïe, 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 aïe. Dans la boulangerie en fête, un soir on est mariés. Aïe, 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 aïe. Tout en blanc, qu'elle était belle, les clients ne voyaient qu'elle. Et de leur union sont nés des tas de petits gosses, myopes comme papa. Gambadant parmi les brioches, se remplissant les poches de petits pains au chocolat. Aïe, aïe.
Hani beni plak şirketinin kapısında bekleyecektin?
Yarım saat bekledim, bir türlü çıkmadın, canım sıkıldı.
Paris'e geldiğimizden beri keyfin yok. Ben yanında var mıyım yok muyum farkında bile değilsin.
Canım ne yapmamı istiyorsun?
Biraz benimle meşgul olmanı istiyorum. Hiçbir yere götürmedin. Hah, bu akşam bir gece kulübüne gideceğiz.
Fakat Sevda...
Hayır, itiraz dinlemem.
Olur, bir şey düşünürüz.
Bir yerin mi ağrıyor kuzum?
Benim mi? Yo.
Hadi gel öyleyse dans edelim.
Yo. Şimdi canım istemiyor. Biraz sonra.
Vay canına!
Kezban!
Hayır, hayır olamaz! Herhalde hayal görüyorum.
Gidelim mi artık?
Oui, oui.
Kezban nereye?
Siz de arkadaşınızı daha fazla yalnız bırakmayın. İyi eğlenceler.
Kezban, Kezban!
Herhalde peşlerinden gidecek değilsin.
Nasıl gitmem, vaziyeti görmüyor musun?
Kibar bir erkek yanındakini bırakıp başka bir kadının peşinden gitmez.
Hangi başka kadın? Karım o benim yahu, karım!
Ayhan, eğer böyle davranacaksan Paris'te daha fazla kalmam. Seni bırakır İstanbul'a dönerim.
Vallahi doğrusunu istersen iyi edersin.
Oui, oui. Dur, acele etme bakalım. Sana 500, yani 80 frank elden verdik. Bu akşamki masraf, yani l'argent 300 frank, 100 frank da senin ücretin 400. 100 frankı ver bakalım.
Mais pourquoi? L'essence pour la voiture?
Oo, herif esans parasını da bizden alacak.
Ah!
Esansa sürmeyi ver, ne yapalım?
Non, non, yok essence sürmek. Benzin, benzin.
Ah oui, benzin, oui, esans.
Ah, Mais qu'est-ce que vous dites?
Ah, dinle. Yarın sabah Kezban'ı otelden alıp şuradaki kahveye götüreceksin. Anladın mı, n'est-ce pas?
Oh, le démagogue!
Ah oui, le demago! <laughs> Paranı da yarın akşam alırsın. Yani l'argent akşama, akşama.
Oh, bon, bon, bon.
Bon, bon, bon. Kezban! Seninki her sabah bu kahvede kahvaltı ediyormuş. Yarın işe oradan başlıyoruz.
Oh, güzel madamın kocası. <laughs> Oh, oh la la.
Suivez cette voiture. Vite, vite!
Je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, oui, tu penses que j'aurais pu te prévenir.
J'avais soif et je suis entrée au bar du vieux Colombier. Ce que j'ai vu ne m'a pas ravi, tu dansais avec une autre fille. Je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, oui, tu penses que j'aurais pu te prévenir. En sortant, j'ai été suivie par quelques-uns de tes amis, mais sitôt qu'ils m'ont reconnu, ils n'ont pas insisté, j'aurais bien voulu. Je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, oui, tu penses que j'aurais pu te prévenir. Pour t'attendre, je suis rentrée, j'étais là jusqu'à 3 heures passées. Quand j'ai vu que tu avais pris ta nuit, j'ai claqué la porte et je suis partie. Je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, je sais ce que tu penses, oui, tu penses que j'aurais pu te prévenir. Je sais.
Un peu droit, un peu droit. Bon. Oh, güzel madamın kocası, bonjour monsieur.
Bonjour, bonjour. Bana bak Kezban, bu herifi defet buradan, seninle konuşmam lazım.
Aa, ne ayıp! Böyle kibar bir insana nasıl çekil git derim? Pierre bütün Paris'te resimlerimi çekecek. <laughs> Artık gidelim mi Pierre?
Hı hı.
Daha gezecek bir sürü yerimiz var.
Oui madame.
Ben de sizden geliyorum.
Nasıl istersen.
Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Vous, dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé, et l'on a même.
Monsieur, biliyor musunuz sizin madam çok güzel. Ne zaman o geldi, Paris oldu daha güzel. <laughs> Ah, monsieur est jaloux.
Çek elini karımın omzundan züppe!
Kıskançlık size hiç yakışmıyor.
Kim demiş kıskandım diye?
Pierre, benim burada bir resmimi çeker misiniz?
Oh, oui madame.
Merci.
Ver şu makineyi be!
Ah, ah, mon Dieu.
Ben çekerim.
Ha, Pierre, gelin yanıma lütfen.
Cher.
Ah, bugün epey dolaştık, çok yoruldum ben. Artık otelime dönmek istiyorum. Hadi gidelim Pierre.
Hadi gidelim.
Oh oui, madame.
Ne sinir herif be! Durun, beni almadan nereye gidiyorsunuz?
Artık veda etme zamanı geldi, otelime dönüyorum.
Oteline mi? Dur bakayım bir dakika, hangi otelde kalıyorsun?
Size ne? Ben sizin kaldığınız yeri merak ediyor muyum?
Ama Kezban...
Gidelim Pierre.
Bak... Kezban! Ay Allah kahretsin!
Ah.
Ah, biraz bekleyin, elbisemi değiştirip geleceğim.
À votre service, madame.
Mersi.
Un moment, s'il vous plaît.
Aa! Ah! Sizin ne işiniz var burada?
Ya işte gene buluştuk. Benden kolay kolay kurtulamazsınız.
Prévenir. J'avais soif et je suis entrée au bar du vieux Colombier. Ce que j'ai vu ne m'a pas ravi. Tu dansais avec une autre.
Bu işi bitirmenin zamanı geldi artık. Benden gelecek ve söyleyeceklerimi sonuna kadar dinleyeceksin.
Ama Pierre'e ayıp oluyor.
Şimdi başlatma Pierre'inden, yürü!
Uf, bırakın kolumu acıtıyorsunuz.
Ah, no, no, çok ayıp.
Kezban dinle beni, sana son defa söylüyorum. Kezban, dinlemen lazım.
Bırak kolumu diyorum!
Ce n'est pas chic. Bir centilmen kadınlara böyle yapmaz.
Gitmemiz lazım. Kapar mısın çeneni be? Bak Kezban dinle beni, dinle diyorum.
Pierre, lütfen mani ol, kolumu acıtıyor!
Dinle beni son defa!
Madamı bırakın, monsieur. Ah, ah,
Ah, ne yaptın zavallı adama?
Bunu çoktan hak etti. Yürü, gidiyoruz!
ah, oh mon Dieu.
Zavallı adamdan ne istediniz?
Kabahat sende. Bir yabancıyla bu kadar samimi olmaya ne lüzum vardı?
Ben sevgiliniz Sevda Hanım'a itiraz ediyor muyum?
O benim sevgilim değil.
O halde aranızdaki samimiyetin manası nedir?
Seni ilgilendirmez.
Pierre'le samimiyetim de sizi ilgilendirmez.
İlgilendirir.
Neden? Beni kıskandığınız için mi?
Hayır. Kıskanmak için sevmek lazım. Evli olmasak istediğini yap. Vız gelir.
Öyleyse benimle evli kalmakta neden bu kadar ısrar ediyorsunuz?
Haklısın. Bu zoraki evliliğe devam etmenin manası yok. İlk uçakla İstanbul'a dönüyorum. Dedeme her şeyi anlatıp senden ayrılmak istediğimi söyleyeceğim. Allah'a ısmarladık.
Oh, oh, ama madam bu çok fazla oldu. Bizim anlaşmada yok dayak yemek. Bu kadar az para için olmaz böyle yumruk yemek.
Alın, hepsi sizin olsun.
Oh, oh. Merci madame.
Artık size ihtiyacım kalmadı. Allah'a ısmarladık.
Merci. Mille merci madame. Merci. Mille merci.